İyi günler değerli arkadaşlar. Bugünkü mevzumuz hukuk. Hukuk ana başlığı altında hukuk kavramını anlatmaya çalışacağım. Hukuk hak kavramının bir manada kelime karşılığı çoğulu. Şimdi hak bize ne ifade ediyor? Bir konu hakkındaki yetki ve selahiyet ifade ediyor. Şimdi yetki, selahiyet ve görev hususunda şöyle bir ayrıma gidebiliriz. Görev yapmamız gereken mükellefiyetlerimiz yetki ise yapıp yapmama noktasındaki selahiyetlerimizdir. Şimdi hak selahiyet gibidir. Mesela ben hakkımı kullanırım ama dilersem kullanırım gibi. Mesela ben bir eve malik olabilirim ya da bir yerde çalışabilirim ya da bu yayını, bu dersi anlatabilirim ama dilersem. İşte hak böyle bir şey. Bir selahiyet, bir yetki anlamında. Bir de görev olayı var. Görev yapmak zorunda olduğumuz şeydir. Mesela bir sözleşme imzalıyoruz ve diyoruz ki sabahleyin saat 9, akşam saat 6, her saat bu dersi ben vereceğim diyoruz. Burada nedir? Bir görev söz konusu oluyor. Şimdi görev de bir haktır. Görev de bir haktır. Yani bir selahiyettir. Yani şöyle anlatayım. Görev bir mecburiyeti ifade eder. Selahiyetin dahili içerisinde. Yani bir selahiyet, göreve selahiyeti vardır denir. Göreve selahiyeti vardır. Yani görevli şahıs selahiyeti dahilinde hareket edebilir demektir. Ama bir mecburiyet ifade eder. Şöyle söyleyeyim ben size. Bir doğru düşünün. Bu doğrunun bir parçası görev ise tamamı selahiyettir. Yani haklar geniş, görevler ise mecbur olduğumuz haklar, yani kullanmak zorunda olduğumuz haklarımız belli bir düzeni ifade eder.
Şimdi bu manada olaya baktığımız zaman hukuk kelimesinin bir haklar ifade eder tarzda dizayn edildiğini, dolayısıyla bir selahiyet ifade eden bir kelime olduğunu görüyoruz. Bu selahiyet aslında hukukun temelindeki düşünce. Yani siz mecbur olduğunuz selahiyetinizle veya kullanmak ihtiyarında bulunduğunuz selahiyetinizle hukuku hakları anlatır. Hukukun bilim olarak temelindeki kavram, haklar kavramı da veya hak kavramı da veya haklar kavramı da temelde bu selahiyetlerdir. Şimdi tabii siz bir şeye selahiyetli olabilmeniz için ne gerekir? Evvela medeni kanun çerçevesinde bir doğmuş olmanız gerekiyor, değil mi? Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı olabilmeniz için ne gerekiyor? Sağ olarak doğan ve tamamen doğumu tamamlanmış olan, doğum tamamlandığı zaman sağ ise bir şahıs nedir? Hak sujesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşıdır. Peki doğmadan önce değil midir hak sujesi? Öyledir ama doğum şart. Doğumla beraber doğmadan önceki ana rahmine düştüğü süreçte hak elde etmiş olduğu süreç olarak değerlendirilir. Mesela ana rahmine ne zaman düştü? İşte falan tarihte, ne zaman doğdu falan tarihte. Sağ ve tamamen doğduysa ana rahmine düştüğü tarihten itibaren ne oluyor? Şahıs bir manada değil, tamamen bir vatandaş olarak hak sahibi bir insan oluyor. Mesela şimdi bizim medeni kanundaki düzenleme bu. Şimdi mesela nedir? Çocuk mesela nerede doğdu? Ben mesela 25 Ağustos 1979 tarihinde sağ ve tamamen doğdum. Benim doğumum sağ olarak gerçekleşti mi? Evet, görüyorsunuz ki gerçekleşmiş yani. Tamamen doğmuşum. Evet, tamamen doğdum. Peki ne zamandan itibaren ben bu hakka selahiyetli oldum? Ben yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı olarak mesela anayasanın bana tanımış olduğu vatandaşlık, vatandaşlığın bize vermiş olduğu bu hakkı selahiyette ne zamandan beri ben sahibim? Ne zamandan beri sahibim? Efendim söyleyeyim. Ana rahmine düştüğüm tarihten itibaren. Yani o araki süreci de işin içine katmış oluyor. Evet. Şimdi öyleyse haklar, yani hukuk denen <clears throat> kavram aslında meşruiyeti anayasal düzenin Bir manada esaslarını teşkil eden hak mefhumunun ve hakların bahşedilmiş bulunan yetkilerin hukuku, haklar hukuku diye bir kavram da var. Yani mesela insan hakları hukuku. Şimdi hukukun çok çeşitli dalları var. Mesela hakları hususi olarak ayrı ayrı, mesela yaşama hakkı alıp inceleyen, buna bir rejim, hak rejimi bağlamında manalar atfeden, yetkinin, selahiyetin, görevse görevin anlamını belirleyen, çünkü anayasamızda hak ve ödevler der değil mi? Ödevler, görevler. Bizim 1980 tarihli anayasamız çok mantık üzerine oturmuş bir anayasadır. Şimdi hak ve ödevler der. Ödev nedir? Görev. Yani hak kavramının içindeki mecbur bulunduğumuz, yani yetki, selahiyet dahilinde mecbur bulunduğumuz görevleri ifade ediyor. O da haktır yani. Görev bir haktır. Yani dedim ya, bir doğru içerisindeki bir parça görevse tamamı haktır. Ve hak kavramı, hak olayı hukukun temelini teşkil eder. Şimdi haklar ne? Bu haklar, ya ben mesela doğdum, yaşıyorum. Ana rahmine düştüğüm tarihten itibaren ben neye malikim? Bunu anayasa cevaplıyor. Anayasa hukuku cevaplıyor. Hani anayasa tam, yani anayasa zımnen de cevaplayabilir. Doğrudan doğruya da cevaplayabilir. Mesela şimdi İngiliz Anayasası mesela 3 maddeden oluşan bir çerçeve anayasadır. Cevaplamıyor bunu. Ama zımnen cevaplıyor. İnsansın diyor. Hakkı hukukun vardır diyor. Cevaplar bunu bir şey diyor. Yani bunu cevaplayacak bir hususiyet var demek istiyor. Şimdi bizde anayasada etraflıca tanımlar var. Bu da hukukun bir manada mağdur yaratmama düşüncesine dayanır. Yani etraflı anayasalar, etraflı düzenlemeler mağduriyetleri önlemek içindir. Yani ayrıntıyı belirleyerek bir manada mağduriyetin önüne geçmeye çalışıyor. Mesela senin yaşam hakkın vardır diyor. İşte senin temel hak ve özgürlüklerin, siyasi hak ve özgürlüklerin, sosyal hak ve özgürlüklerin falan filan diyor. Yani sana bunu neyi bahşettiğini ya da İpuçlarını, yani şimdi hak sınırlı bir kavram değil. Yani tamam, sana bu haklar, sen bu haklara maliksin ama sadece bu söylenilenlere değil, bununla yaşamada nasıl bir yaşama mesela? Meşru olan her tür yaşam şekli misal. Yaşamak bu manada bir sınırsız bir tanım içeriyor. Evet. Dolayısıyla anayasal kavramlar bize aslında muhtevi oldukları hukuku anlatıyor. Haklar bize bahşedildi derken biz kendimiz kendimize bahşettik anlamında söylüyorum. Yani şimdi burada asli kurucu iktidar denen bir kavram vardır. Bu asli kurucu iktidar bir güç mahiyeti arz eder. Ama aslında bu asli kurucu iktidarın inisiyatifi değil, halkımızın, halkın onayı ve bu noktada yaratılan hukuki düzenin tasdikiyle, yani ben diyorum ki ben bu <clears throat> anayasal meşru düzenin bir parçasıyım deyip onaylıyorum düzeni. Bu onay aslında meşruiyetin temelini oluşturuyor. Ve dolayısıyla hukuku, hakkı ben aslında kendi kendime bahşetmiş oluyorum. Diyorum ki evet, ben bu anayasal düzenin bir parçasıyım. Bu anayasal düzenin tanımış olduğu hukuka malikim. Sen de maliksin, o da malik. Şimdi burada toplumsal <clears throat> sınıflar, toplumun tüm sınıfları aslında bu anayasayı onaylamakla cumhuriyeti yaratmış oluyor. Cumhuriyet bir manada cumhurun iradesi anayasal bir devlet düzeni olarak yaratılmış oluyor. Bir devlet düzeninin ötesinde ayrıca bizim anayasamızın ifade ettiği demokratik bir sistem de var. O ayrı bir mevzu. Ama anayasal düzenin hakları bahşetmesi aslında bizim birbirimize olan saygımız, sevgimiz ve hakşinaslığımız olarak değerlendirilebilir. Ben bu anayasayı onaylamakla aslında senin hakkını onaylamış oluyorum. Senin hukukunu onaylamış oluyorum. Şimdi onaylamayan onaylar olmadı. Şimdi %92 ile geçti 1982 Anayasası. Onlar bu ülkenin vatandaşı değil mi? Vatandaşı. Ama onlar hani onaylamamakla bu anayasadan istifade edemez değil. İstifade eder. Fakat bu anayasanın hem yazım şeklini beğenmemiş olabilir veya tanımlarını farklı bir şekilde olmasını murad ediyor olabilir. Bu insanlar da bu ülkenin vatandaşıdır. Hepimiz bu ülkenin vatandaşıyız. Dolayısıyla birbirimize bahşetmiş olduğumuz bu anayasal düzen, bu hukuk düzeni meşruiyetini <clears throat> Cumhuriyetin ve Cumhurun iradesinden alarak bir haklar düzeni olarak, bir hukukun üstünlüğünün düzeni olarak, bir hukuk düzeni olarak varlığını idame ettirmektedir. Evet. Değerli arkadaşlar, bu hukuktaki hak kavramı konusunda birinci yayın olsun. Sonra ikinci yayınla mevzuya devam edelim. Hepinize iyi günler.